Till you asked me for a ride, I asked you if you wanna stay.
Çok yoğun ve stresli bir gün geçirdiniz. Yorgun bir sabaha uyandınız. Kendinizi dışarı attınız. Doğanın kalbinde, ormanın içindeki bu yürüyüş yolunda içinizde hissedeceğiniz huzuru bir düşünün. Hayal gibi ama değil. Hatta bulunduğum konum bu muhteşem manzaraya sadece on dakika yürüme mesafesinde. İşte Damla Moonlight Residence size tam olarak bu olanağı sağlıyor. Şehre bir o kadar yakın ama her şeyden bir o kadar uzak. Siz de bu muhteşem doğallığın içinde bir gayrimenkul sahibi olabilirsiniz. Siz de hayatınıza değer katmak istiyorsanız kendinize şu soruyu sormalısınız. Neden olmasın?